Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyu daha karşınızdayız. Havaların ısınmasıyla birlikte bahar mevsimine girdik. Çiftçilikle uğraşanlar bilir. Bahar, hani kıştan bahara geçiş dönemi ve bahar mevsiminin ilk ayları çiftçilikte budama vaktidir. Bize bugün zeytinlikte babam kardeşimle birlikte, kardeşim ağaçta bakın şu anda Echo marka motorla budama yapıyor. Zeytin budaması yapıyoruz. Bu yer yaklaşık dört beş yıldır budanmıyor ve ağaçlar çok kötü durumda. İçindeki sürgünler bayağı uzamış, böyle bir buçuk iki metre olmuş. Onları kesiyoruz. Ve şu anda da zaten Gemlik bölgesinde geçen sene iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda zeytin aşırı miktarda olduğu için bu sene ağaçlar biraz yorgun gibi, fazla bir zeytin yok bu sene. Hatta bu yerde hiç yok. Ve biz şimdi bu yer uzun süre budanmadığı için çok fazla kesiyoruz. Hani bir iki seneye kendine gelir. Zaten ilaç da atılmamış, gıda takviyeleri de yapılmamış. Yani gübre ve ihtiyacı olan elementler takviye yapılmamış ağaça. Ağaç vitamin yönünden çok eksik kalmış ve dal kanseri denen hastalıkta var bu ağaçlarda, görüyorum yer yer. O dalları da komple kesiyoruz. O dalları kesip yakmak lazım. Her neyse arkadaşlar, videomuzun ana konusu budama mevsiminin başlamasıyla birlikte budamayı nasıl daha hızlı yaparız. Bununla ilgili size bir ürünü tanıtacağım. Bu bir reklam mıdır? Tabii tanıttığım için reklam olabilir ama benim bir reklam gelirim yok bu markadan. Şimdi size bu budama makasından bahsedeyim. Bu budama makasını yaklaşık üç dört sezondur kullanıyorum. Daha ben bir bataryasını hiç bitiremedim. Şimdi kamerayı ön tarafa alıp detaylıca anlatmaya ve deneme kesimleri yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan videoya hoş geldiniz. Şu anda size Yasuta marka yirmi beş voltluk iki buçuk amper olan, yani üzerinde iki buçuk amperlik akü var. Aküler yirmi beş volt. Yasuta marka budama makası kırk milim diye geçer. Şöyle burada bir dijital göstergesi var. Hemen açalım. Açtık. Bakın şu anda ne diyor? yüzde doksan sekiz aküsü var. Ve yani binlerce dal kesebilirsiniz bundan. Şöyle her bastığınızda sayıyor. Şimdi mesela tetiğe basılı bekledik. Kısık oldu. Bir daha basılı bekledik. Dıt sesini duyduk ve kırk milim. Yani iki buçuk ile kırk milim arası bütün dalları Bu makineler rahatlıkla kesebilirsiniz. Markası Yasuta. Okuyunca bir Japonya'da Çin markası gibi gelebilir. Yalçın Sulama Tarım'ın kısaltması. Sakarya'da faaliyet gösteren sulama ekipmanları satan bir firma tarafından Çin'den ithal edilmiş, Türkiye'de satışı yapılan bir makas bu. Akülü budama makası diye geçer. İçinde fırçasız, yani kömürsüz motor var. Motoru da bakıma ihtiyaç duymaz. Bu arada arkadaşlar motor sesi geliyorsa kusura bakmayın. Motorla da budamaya devam ediyoruz. Bu motoru da sizlere tanıtmıştım. Eco yirmi beş. Eco'nun el motoru, benzinli, gayet güzel ve seri. Bakın şimdi bu ağaçlar çok dallar. Hatta şuradan göstereyim bakın. Orman gibi olmuş, yukarı uzamış şahlar. üç beş yıldır kesilmiyor. Bu dalları keseceğiz. Şimdi tekrar makinemize dönelim. Makinemiz dediğim gibi Yalçın Sulama Tarım tarafından Türkiye'ye Çin'den ithal edilmiş bir budama makası. Bu budama makası piyasada çeşitli isimler altında satılmakta. Birebir aynılar. Tasarımsal detaylar olarak, teknik çizim detayları olarak, şu akülerin kalıpları, yani birbirine uyacak parçalar neredeyse. İnternette de araştırdığımda Çin'de bunu üreten Kingzol diye bir marka var. Muhtemelen hepsi orada üretiliyor. Mesela Türkiye'de piyasada olan isimler ne bu markanın? Yani bu tasarımın diyelim. Aynı tasarım Palmera adı altında satılıyor, Samsung Power altında satılıyor, Yasuta altında satılıyor. Ondan sonra yine aynı tasarım, rengi değişik. Siyah ve mavi olarak Compagnolo diye satılıyor. Tabii hepsi kendi pazar payına göre bir fiyat belirlemişler. Ben bu ürünü yedi buçuk, yedi bin beş yüz T L'ye almıştım üç sene önce. Muhtemelen de şu anda böyle bir baktığımda on iki on üç bin liralar, dokuz bin liralar, çeşitli fiyat baremlerinde bu ürünü internette bulabilirsiniz. Şöyle görsele bakın. Hatta bu şekilde bir ekran fotoğrafı çekin ve Google Lens'le aratın. Bir dünya ürün bulacaksınız buna benzeyen. Hepsi Çin malı, bilginiz olsun. Ha, Çin malı mı? Aklınızda şu oluşmasın, hani kötü üründür. Biliyorsunuz Çin verilen paraya göre kaliteli ürünler de yapıyor. Ben üç dört sezondur kullanıyorum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Gayet memnunum. İşlerimi çok kolaylaştırdı. Bunu yapandan, icat edenden Allah razı olsun. Ha, bu ürünün de arada bir bakım yapmak gerekiyor. Şurada iki vida var. Bu alyanla açılıyor. Bunu açtığınızda burada bir dişli var. Motor, motor bu dişliyi çeviriyor. Bu makas kapanıyor. Burada bir gres yapmanız gerekiyor. Bunun da ilgili tüp gresler var. Şimdi arkadaşlar hemen bir dal kesmeye başlayalım.
Şöyle makineyi açtım ve öteki elime telefonu, sağ elime makineyi aldım. yüzde doksan yedi şarjımız var. Yaklaşık bir santimlik dal. Hemen şöyle kısaltayım. Yani şeyini kısaltıyorum. Makas aralığını iki buçuğa düşürdüm. Bakın tek seferde aldı. Bakın. Şimdi yaklaşık bir buçuk santimlik dala vuruyorum. Çapı bir buçuk santim olan kesti. Aa, bir santimlik dal kesti. Şurada iki santimlik dala vuruyorum. Bakın. Hemen soktum makineyi. Evet, aldı. Şimdi makinenin ağzını açıyorum. kırk milime. Evet, bu dal herhalde bir üç santim çapında var. Belki de üç buçuk santim. Bakın hemen aldı. Şöyle şu dalları alayım şuradan. Bakın şöyle parmağımı koyuyorum. Bakın bu dalın çapı bu kadar. Hemen makineyi şöyle koydum. Çat diye aldı. Bakın şurada iki santimlik dal var. Hemen aldı. Şuraya tekrardan soktum bakın. Takriben üç buçuk santim vardır. Tek seferde aldı. Yani bunu destereyle yaptığınızı düşünün. Kaç kere destereyi ileri geri yapacaksınız. Hayatı kolaylaştıran ürünleri alıp kullanmakta fayda var. İşiniz daha hızlı ilerler. Ben budama makaslarından memnunum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aleykümselam abi.
Aleykümselam.